Herkesten merhaba. Bugün birlikteyiz. Bugün size de güzel bir şey haberim var. Buradan fun funkin kin test diyorsunuz arkadaşlar. Birazcık garip başladık. Sonra önce sonra şuna tıklıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gösterdim. Sonra geliyorsunuz. Onu çalıştır diyorsunuz. Sonra şuradaki şey var ya. Bu, bu yüzde yüz olmasını bekliyoruz. Sonra bir şey çıkacak. O yapılınca geliyor. Arkadaşlar doksan dokuz oldu. Buradan şu pile tıklıyoruz. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Cihara tıklıyorsunuz. Böyle bir şeyler çıkıyor işte. Tam tamına. Bak. Tam. Hmm. Şöyle modları açabiliyoruz. Hop moduna gelelim. Bu ne ya? İyi. Hızlıca testletelim. Hmm. Bakalım. Buna. He, güzel. Come on, come on, come on. Ne? Bilmedim modları. Bu modu göstermeyeyim. Bu korkunçmuş. Aha.
Bu ne? <laughs> Bakalım. Başka ne var? Aa, Ronald. Bunun ismi Ronald. Bu ne? Bu ne? Bakalım. Siz bir dakika. Sesi çok açacağım. Şuna bakın. Bir de şuna bakın. Sesi çok açtım. Şöyle ve şuna basalım. Şöyle eğer le le saatesini yüklerseniz ne Freedom Farkını ne iyi böyle gözükür. Böyle gözükür da saatesine. Ama maçlar bun, bunu yapmayın. Şunu. Şunu yapmayın yoksa çok hasar. Şuna bakarım. Bir de şuna bakalım. Başka neler var? Bu ne? Ha, bunun bir bunun sesi sesi çok aç. Bu çok çirkin modmuş. Aa, bu ne? Aa, güzel. Sanki hemen, hemen geleceğini biliyorlar. Yüzden böyle koymuş. Ama gözleri bir böyle olmaması gerekiyor. <laughs> Çok güzel. Aa, bu modu bilmiyorum. Bu ne? Ya. Fena değil. Ha, buna bakmıştık değil mi?
Aha şöyle ayarlayabilirsiniz. Bir de şu olsun. Bu çok kasıyor. Neyse. Neyse. Tankmanla videomuzu bitirelim. Şu ı diyerek bitirsin. Bay bay dedi. Yalnız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı. Bu yorum da olmayacak ama olsun. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Neyse, bay bay. Görüşürüz. Hemen dedi takma. Ben bakacağım. Şaka ya. Neyse, bay bay.